Birader kapı çalıyor, kapıya baksana.
Of ya Arda kardeşim aşağıdasın ya, sen niye açmıyorsun? Ay Allah'ım ya, hem kapının orada oturuyor hem de kapıyı açmıyor. Ya nasıl bir şeysin sen kardeşim ya, nasıl bir şeysin?
Ya birader görmüyor musun? Televizyon izliyorum bir Allah Allah.
Başlatma kardeşim televizyonu, ben de yukarıda uyuyorum. Niye açmıyorsun 2 dakika kalkıp?
Olsun birader kalkamam, film izliyorum Allah Allah.
Allah Allah, şuna bak lan sen. Neyse izle filmini kardeşim, ben sana bunu hatırlatırım ama. Kim geldi? Ah, siz de kimsiniz beyefendi?
Alo merhaba, ben kargocuyum, kargonuz vardı efendim.
Kargocu musunuz siz? Bu tip ne lan, böyle böyle kargocu mu olur oğlum?
Ne oldu lan? Ne var tipimde?
Vallahi ne yok ki oğlum, baksana şu gözlüklere bak, ağzında pislik bir cigara var. Sanki plajda kendisi, şuna bak lan sen, hem de görevdesin oğlum, böyle şeyler yapılır mı?
Ana sana ne lan benden? Sen de tipsizsin, ben sana bir şey diyor mu?
Ne? Tipsiz miyim ben? Yo, benim tipim gayet iyi, sen kendine bak lan keltoş şeysine.
La oğlum bak ben sinirlendim, al şu kargonu hadi geç içeri.
Ya kardeşim bana kargo falan gelmedi, Allah Allah. Git bunu geri gönder, ben kargo falan istemedim, sipariş vermedim.
La oğlum sen ismin Gürol Çalışkan değil mi?
Evet, benim ismim Gürol Çalışkan.
Ana la işte sana gelmiş bu kargo.
Bana mı gelmiş? Peki kim tarafından gelmiş?
Vallahi ben bilmiyorum, isim yazmıyor.
İyi tamam, alayım bakalım.
Ana dur lan ne oğlum, bekle bakayım.
Niye anlayayım, bu kargo bana gelmedi mi?
Ana kargo ücreti ver bana, kargo ücretini ver bakayım.
Ne? Bir de kargo ücretim var. Hay Allah'ım ya, yemin ediyorum vallahi yuttuk.
Vallahi hiçbir yere yırtamazsın, ver bakayım bana paramı.
Ulan Allah'ım, para ne kadar istiyorsun?
16 vereceğim bana.
16 mı lan, 16 senin köpeğin olsun, gelmişsin beni burada rahatsız ediyorsun. Al hadi yürü git buradan. Bu ne ya böyle, kim tarafından göndermiş bunu? Allah Allah, içinde ne var bunu, açalım bakalım şunu şöyle. Ha, bu ne böyle? Kitap çıktı içinden. Kardeşim bu kitabı sen mi sipariş ettin?
Yo birader ne kitabı, manyak mısın? Ben kitap okur muyum oğlum?
Ne bileyim kardeşim, birisi benim evime kitap göndermiş.
Ne? Bir yanlışlık vardır birader. Sen mi sipariş ettin yoksa hatırlamıyorsun?
Yo, ben sipariş falan vermedim kitap falan, ben kitap mı okuyorum?
Ben de okumuyorum. Kim gönderdi o zaman?
Vallahi bilmiyorum ki birader.
Aç bakalım ne kitabıymış kardeşim, merak ettim. Eğer güzelse okuruz.
Hele vallahi doğru söyledin, ilk defa bir güzel bir konuştun kardeşim. Hadi bakalım şöyle. Lan bir dakika. Bu kitap değil birader.
Nasıl kitap değil oğlum? Kitap ya işte.
Hayır kardeşim, bu kitap falan değil. Bu bir harita. Burada bir tane çarpı işareti var.
Ne? Harita mı?
He, yemin ederim ki harita kardeşim, hatta bak evimizin yakında bir yerde çarpı var. Lan bir dakika. Yoksa bu hazine haritası mı?
O, olabilir. Ama neden birisi senin evine hazine haritası göndersin ki?
Ay, evet kardeşim doğru söylüyorsun. Bu bir tuzak olabilir.
Evet birader bence de. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım birader?
Kardeşim silahımızı kılıcımızı alalım, o çarpı işarete doğru gidelim. Eğer bir şey olursa savaşırız.
Eyvallah doğru dedim birader. Hadi gel bakalım, hazırlanırım. Hadi bakalım kardeşim, şimdi çarpı işaretine doğru gidelim. Bakalım acaba çarpı işareti neredeymiş? Tam da bizim evimizin yakında ortada bir tane kuyu var. Tamamdır, burası kuyu oluyor. Gel bakalım.
Hadi birader düzgün bak, tamam mı? Düzgün yere gidelim.
Tamamdır kardeşim, bakıyorum işte, Allah Allah, kör müyüm ben? Bakalım şöyle. Burası kuyu. Hemen çarpımızda kalıyor.
Bu ev mi?
O evi mi gösteriyor birader?
Evet birader, çarpı işareti bu evi gösteriyor. Allah Allah, bu evde ne olabilir ki? Hazine mi var acaba bu evin içinde birader?
Vallahi anlamadım kardeşim, etrafta silahlı adamlar da yok, tehlike de gözükmüyor.
Vallahi doğru söylüyorsun, tehlike de gözükmüyor. Ne yapacağız, içeri girelim mi?
Birader bence ilk önce kapıyı çalmalısın.
Ha bak iyi dedin kardeşim harbiden. Merhaba, içeride birisi var mı? Hey, birisi var mı içeride?
Sanırım onlar geldi. Evet, içeri girin.
Lan Arda, içeriden ses geldi.
Evet birader, ses geldi içeriden. Galiba içeri girin dedi.
İçeri girin hadi çocuklar, bekliyorum sizi.
Ah vallahi bizi çağırıyor herhalde. Girelim bakalım. Merhaba, siz de kimsiniz?
Sanırım sana gönderdiğim haritayı almışsın.
Nasıl yani? Bu kitabı yani haritayı sen mi gönderdin bana?
Evet, sana ben gönderdim.
Vay be, peki neden beni gönderdin? Burada sen kimsin? Bu tip ne böyle ya?
Ben Profesör Doktor Mahmut.
Profesör Doktor Mahmut mu? Vay canına.
Hadi beni takip edin, sizi bir yere götüreceğim.
Seni takip edelim. Tamam olur. Ana bu aşağı doğru gitti.
Birader gitmesek mi sence?
Hadi çocuklar gelsinize, neyi bekliyorsunuz?
Aa, bize çağırıyor. Bence gidelim birader, bize zarar veremez oğlum. Görmüyor musun? Kılıcımız, silahımız var.
İnşallah kardeşim.
Hadi gel gel birader, bence bir şey olmaz. İnelim bakalım aşağı doğru. Acaba burası nereye gidiyor ya? Vallahi merak ettim. Geldim. Deli doktor.
Evet, karşınızda benim büyük projem.
Aa, bu da ne böyle?
Bu benim büyük projem Gürol ve bunu siz gerçekleştireceksiniz.
Ne, biz mi gerçekleştireceğiz? Bu nasıl olacak?
Bu görmüş olduğun şey Robot King Kong. Robot King Kong'u yapmamız için bu parçalara ihtiyacımız var. Ve bu parçaları da elde edebilmek için bu elmaslara ihtiyacımız var. Ve bu elmasları sizin bulmanız lazım.
Tamam, peki bizim bulmamız lazım. Peki sen niye bulmuyorsun?
Evladım beni görmüyor musun? Gelmiş 60 yaşına gelmişim. Sence maden kazabilir miyim?
Evet doğru söylüyorsun aslında.
Hadi bakalım, eğer bunu başaracak varsa o da sizsiniz.
Tamam profesör doktor. Bu bütün görmüş olduğun elmasları getirebiliriz, öyle değil mi Arda?
Bilmiyorum birader, bunları zor buluruz. Baksana hiç görünmemiş elmaslar.
Evet ya, bu elmaslar işte görülmemiş bir şekilde. Baksanıza arkadaşlar. Yeşil elmas var, pembe elmas var, turuncu elmas var, sarı elmas var. Bu ne lan böyle, magma elmas.
Merak etmeyin, sizin başaracağınıza inanıyorum ben.
İnşallah başarısız yani. Hadi gel bakalım kardeşim, beni takip et, gidelim bakalım. Hemen geleceğiz profesör doktor.
Ya birader Allah aşkına nasıl bulacağız biz onları?
Merak etme kardeşim, bulacağız. Gel hadi beni takip et, maden ineceğiz. İlla ki madenler rastlarız, öyle değil mi?
Of ya birader, başımıza iş aldık vallahi.
Hadi gel kardeşim, öyle deme. Robot King Kong'u yaparsak bu köyümüz var ya, full güvende olur.
Evet birader doğru söylüyorsun da inşallah ölmeyiz vallahi yapacağımız derken.
Ya o fardan ben korkaksa da gel beni takip et.
Ben korkak falan değilim, sadece bizi düşünüyorum birader.
Gel kardeşim gel, korkma korkma. Ya da birader.
Hah, ne oldu birader?
Ha, lan bu da ne?
Derhal buradan çıkın.
Derhal buradan çıkalım mı? Nedenmiş o? Siz niye buradasınız bir kere?
Biz burada özel elmaslar arıyoruz. O yüzden buradan gidin, yoksa kafanıza mermi yersiniz.
Allah Allah canım, öyle mi tesadüfe bak, biz onu arıyoruz. Biz buradan o elmasları almadan hiçbir yere gitmeyiz. Gelin bakalım buraya, seni öldüreyim şöyle, aklın başına gelsin. Bak görüyor musun kardeşim, biz gelmeden önce düşmanlarımız gelmiş ya, düşmanları o elmasları alırsa ne olacak?
Evet doğru söylüyorsun birader.
Elmaslar onların eline geçmeden önce onları öldürmemiz lazım. Gelin lan bakalım şöyle siz. Gelin bakalım şöyle, öldüreceğim hepinizi. Sen de gel bakalım şöyle, sana çalışkanımızın gücünü göstereyim. Gel bakalım şöyle, al bakalım şunu. Şunu da al bakalım, tamamdır, çok güzel. Siz de gelin bakalım, öyle bakmayın eşeğin trene baktığı gibi. Sen de gel şöyle, seni de öldüreyim.
Sıkın şunun kafasına, gebertin şunu.
Allah Allah, siz mi beni geberteceksiniz? Gelin bakalım şöyle, ben size gününüzü göstereceğim şimdi. Gel bakayım oğlum.
Gel buraya, öldüreceğim seni, öldüreceğim. Aa!
Gel bakayım, seni şu arkadaşın gibi geberteyim, tamamdır.
Birader bak yeşil elması buldum.
Ne? Yeşil elması buldun mu? Aa, vallahi burada. Hadi gel bakalım kardeşim, şunları kazalım şöyle. Oo, yeşil elmas alalım şunu. Şunu da şöyle kazalım, tamamdır. Aa, burada bir tane daha var. Şöyle alalım şunu da 3. Şunu şöyle alalım 4. Beşincisi nerede? Beşincisi de burada, alalım bunu da. Hadi gel bakalım birader, şu tarafa doğru gidelim. Büyük ihtimalle burada vardır elmaslar. Aa, turuncu elmaslar var mı? Burada da birkaç tane misafirimiz var.
Çabuk buradan çıkın.
Vallahi biz şuradaki turuncu elmasları almadan çıkmıyoruz.
Onlar bizim.
Allah Allah canım, öyle mi? Kim demiş?
Ben dedim.
Şimdi ben diyorum ki elmasın hepsi benim. Hadi bakalım şöyle, ben size en iyisi tahtalı köye göndereyim. Sen de gel bakalım şöyle. Anne mermim bitti, şansına al bakalım. Şu elmasları da şöyle kazalım bakalım arkadaşlar. Şöyle turuncu elmas görmüş olduğunuz gibi, baksanıza şunları turuncu. Şunları şöyle alalım şuradan hemen. Hop şunu da alalım. Şunu da şöyle alalım. Tamamdır kardeşim, turuncu elması da bulduk, alalım bakalım. Şunları şöyle koyalım. Bulmamız gereken 3 tane elmas türü daha var. Hadi gel birader, onları da hemen hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Çıkalım bakalım. Onlar da büyük ihtimalle buralarda bir yerde olmalı. Şöyle bakalım etrafa doğru. Lan orada birkaç tane adam var.
Birader eğer orada adamlar varsa büyük ihtimalle elmaslar da orada.
Evet doğru dedim birader, hadi gel bakalım şöyle masaya doğru gidelim. Selamünaleyküm gençler.
Lan sen de kimsin?
Ya benim size birkaç sorum olacak. Burada böyle renkli elmaslar gördünüz mü?
He, gördüm, ne olmuş?
Ya biz elmasları arayacağız da bulmaya çalışıyoruz yani, bulamadık. Ne tarafta acaba?
Nerede olacak? Burada aşağıda.
He öyle mi? Çok teşekkür ederim sizlere vallahi. Sizin gibi insanlar olmasa ne olur, handa buradaymış.
Hop hop birader, nereye gidiyorsun? Onlar bizim.
Onlar sizin mi? Artık benim.
Aa, birisi kılıç soktu.
Aa öyle mi? Artık bu elmaslar bizim. Al bakalım sana bir tane kılıç.
Vurun şunları, beni bıçakladı.
Ulan var ya, gelin bakalım şöyle öldüreceğim sizi şimdi, gel bakalım sen de gel bakalım senin pislik koca burunlu mafya bozuntusu. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradaki elmasları da şöyle toplayalım bakalım hızlı bir şekilde. Görmüş olduk bu elmaslar pembe. Hadi bakalım şunu toplayalım. Şunu toplayalım hadi bakalım. Ah lan bu da ne?
Birader bak gizli geçit buldun.
Vallahi birader gizli geçit buldum. İnelim bakalım şöyle aşağı doğru, burada ne varmış? İnelim şöyle. Aa Bunlar arkadaşlar lav elması. Birader sen beni burada bekle, lav elmasını alıp geliyorum, tamam mı?
Tamamdır birader ama dikkat et.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım şöyle ilk önce şu lava doğru atlayalım. Şöyle 3, 2, oh, tamamdır, bu elması atladım, az kalsın düşürdük vallahi. Hop bunu atladım şöyle, tamamdır. Buradan buraya, sonra buradan buraya, buradan da arkadaşlar buraya. Oh, tamamdır, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Buradan da buraya atladık, çok güzel. Hadi bakalım şöyle bu lav elmasını alalım. Görmüş olduğunuz gibi lav elması, şuna baksanız elması işte lavlar akıyor. Hadi bakalım şöyle toplayalım. Şunu da şöyle alalım yukarıdan. Şöyle tamamdır, şunu da alalım. Bunu da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, neredeyse bütün elmasları tamamladık. Sadece bir tane sarı elmas kaldı. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse bütün elmasları tamamladık. Sadece sarı elmaslar kaldı. Gidip onları da alalım. Bakalım buradan hemen hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Kardeşim vallahi elmasları getirdim. Arda, birader, Arda neredesin?
Buradayım kardeşim, gel gel bak ne buldum.
Ah, neredesin? Oğlum ya manyak mısın? Neden buradan uzaklaşıyorsun? Ne yaptın?
Birader bak senin bastırı buldum.
Aa, sarı elmasları mı buldun? Aa, vallahi bunlar sarı elmas. Tamamdır kardeşim, bütün elmasları tamamladık. Hadi gel bakalım. Şimdi profesör doktorun yanına gideceğiz. Profesör doktor biz geldik. Bütün elmasları getirdik.
Gelin evladım aşağı doğru.
Profesör doktor, bütün elmasları getirdik istediğin.
Çok güzel. Şimdi buradaki bütün parçaları alabiliriz.
Şimdi bütün elmasları bunun içine atacağız ve bize bütün parçaları verecekmiş makine. Hadi bakalım şöyle şunu da atalım, şunu da atalım. Tamamdır, ilk önce şimdi kafasını alacağız da bakalım şu düğmeye basalım. Aha, vallahi bize verdi, kafasıyla gövdesini verdi. Şimdi kolunu alalım bakalım, şöyle kolunu da aldık. Aa, tamamdır, koluyla bacağını da aldım. Basalım bakalım. Bu da geldi. Tamamdır profesör doktor, görmüş olduğun gibi bütün parçalarını aldım. Kafası var, ayağı var, bütün kafası var, gövdesi, kolu, her şey var.
Hadi bakalım şimdi onları birleştir ve King Kong'u yap.
Tamamdır, hadi bakalım King Kong'u yapalım şimdi. İlk önce kafasını koyacağız. Kafasını buraya atacağız. Tamamdır, kafasını attık. Bu gövdesi. Gövdesini ortaya atacağız. Burası neresi? Burası bacağı. Bacağını bir tanesini bu tarafa atacağız. Bir tarafını de bu tarafa. Bu sol kolu, diğeri de sağ kolu.
Tamamdır, şimdi şalter indir ve robot King Kong oluşacak.
Tamamdır, hadi bakalım şöyle indiriyorum. 3, 2, 1, 0. Oo, oh, robot King Kong. Oo, sen ne kadar da büyük bir şeysin.
Ben Robot King Kong ve buraya insanları korumaya geldim.
Evet, bundan sonra sen bütün insanları koruyacaksın. Yani bu köyü koruyacaksın, anlaşıldı mı?
Merak etme, Robot King Kong'dan başka güçlü kimse yok.
Aferin sana, böyle devam et. Neyse bakalım canım annem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Robot King Kong'u yaptık. Bundan sonra köyümüz çok güvende kalacak Robot King Kong sayesinde tabii ki. Şu anda da ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin diyorum. Hadi bakalım tıklayın tıklayın.
Ekranda çıkan videolara tıklayın çocuklar. Hadi bekliyorum, yoksa kötü olur.
Evet arkadaşlar, Robot King Kong'un dediği gibi de ekranda çıkan iki videoda tıklayın. Öpüyorum sizi, görüşmek üzere, bakın. Bay bay.